Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakan, Sayın Bakan susar mısınız?
Sayın Bakan, Sayın Bakan,
Sayın Bakan. Ya Sayın Varank susar mısınız?
Başkanım yeniden başlar.
Lütfen rica ediyorum.
Sayın Başkan, yeniden başlar.
Baştan alacağım, baştan alacağım. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Kürsüde konuşmacı var. Sayın Usta, Sayın Usta, lütfen kürsüde konuşmacı var. Tamam, bakanı da uyardım, sizi de uyarıyorum. Lütfen buyurun. Sürenizi yeniden başlatıyorum, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikli olarak bir yıldan bu tarafa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki milletvekili olmamız hasebiyle bize hiç konuşma vermediğiniz için size teşekkür edemiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, sözde bütçeyi konuşmak üzere toplandık ama hiç gelmiyor diyor ya. <laughs>
Cemal Bey, siz genel kurula hitap edin lütfen.
Tabii.
Siz seversiniz polemiği ama hadi.
Sözde bütçe konuşuyoruz ama bu bütçe değil. Konuşulan tek şey var. İş bitirme karnesini almaya gelenlerin hakareti, küfrü, her türlü çirkin sözü var. Yani bir yıl boyunca hiçbir iş yapmamış, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geliyor, şahsımın reisine kendini göstermek adına sürekli hakaret eden bakan ve bakan yardımcıları var. Bunları savunmak da bu arkadaşlara düşüyor. Demiyorlar ki milyonlarca genç işsiz, milyonlarca çocuk uyuşturucu bataklığına saplanmış. 5 milyon EYT'li güleceği günü bekliyor. İnfaz koruma memurları emniyet hizmet sınıfına alınmak istiyor. 3600'ü beceremediniz. Bu memlekette hakkı hukuku katlettiniz. Adaleti ayaklar altına aldınız ama eline aldığı kitapla okuyarak bize ders veren ve sürekli hakaret eden bakanlar ve yetmiyor bakan yardımcıları milletvekillerine hakaret ediyor. Hiç kimse bu parlamentoya seçilmiş insanlara adı bakan da olsa hakaret etme hakkı yoktur. Milletvekillerini dövme işini de iyi yapıyorsunuz. Onu da artık becerikli hale geldiniz. Çünkü gitmeye başladığınızı gördüğünüz anda büyük bir sinirle, yumrukla insanları susturmak istiyorsunuz. Ama şunu unutmayın, şunu unutmayın. Yumruk da atsanız, topunuz tüfeğinizle de gelseniz, sizden korkan namerttir. Namerttir. Çünkü söz verdik, söz verdik, dedik ki saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde Şehit Hüseyin olacağız.
Öyle bir korku kapladı ki Sedat Peker diye bir delikanlı ne varsa anlattıkça paniğe kapıldınız. Paniğe kapıldınız. Mafya liderleri delikanlı olunca delikanlısı delikanlı olur. Sen canını sıkma. Sedat Peker konuştukça çırpınmaya başladınız. Dün akşam Süleyman Soylu diye bir adam çıkmış burada hepimize hakaret ediyor. Bana diyor ki Amerikalısınız diyor. Hepiniz Amerikalısınız. Ben 14 yaşında ülkücü olmuş, ne Amerika, ne Rusya, ne Çin, her şey Türkiye için diyerek 4 yıl hapis yatmış bir ülkücüyüm. Bana Amerikan uşağı diyen Amerika'nın ta kendisidir, Biden'ın üvey evladıdır. Dolayısıyla dengeniz bozuldu, psikolojiniz bozuldu. 6 yaşında bir çocuğa, 6 yaşında bir çocuğa yıllarca tecavüz edilmiş, bunu kınamanız gerekirken, bunu ayıplamanız gerekirken tutuyorsunuz. Lise müdürü diyor ki Allah'ın ayetini, yalaka sensin lan. Senden büyük yalaka mı var? Senden büyük yalaka mı var?
Sayın Enginyurt.
Hadi.
Sayın Engin Yurt.
Hadi oradan. <clears throat> Hadi oradan. Haddini bilecek. Haddini bilecek. Kim yalakaysa namussuz şerefsizdir. Yalaka namussuz şerefsizdir. Tabii şerefsizdir. Sen kendini iyi bilirsin oğlum.
Sayın Enginyurt.
FETÖ'ye yalakalık yapan sensin.
Sayın Engin Yurt.
FETÖ'nün peşinden koşan sensin. Senden büyük yalakayı görmedi bu ülke. Dolayısıyla bize göstermeye kalkmayın.
Sayın Engin Yurt.
Haddinizi bilin. Böyle susturamazsınız. 6 yaşında çocuğa tecavüz edilir. Hak edene, hak edene küfür de ederim ben. Ben küfür etmem demedim. Hak edene küfür ederim ben. Kaşınma fazla.
Sayın Cora otur yerine. Sayın Cora. Sayın Enginyurt. Arkadaşlar duyamıyorum. Anlayamıyorum.
Bak Salih Cora.
Ben sizi davet ediyorum önce Elitaş. Sizi davet ediyorum.
Beni geç, ne oldu ya?
Enginyurt bitirin konuşmanızı lütfen.
Ne oldu sana ben anlamadım.
Devam edin.
Şimdi Allah'a küfür eden namuslu şerefsizdir. İspat etmeyen namuslu şerefsizdir.
Ya Salih Cora, Sayın Cora, Sayın Cora. Yurt, bitirin konuşmanızı. Sayın Enginyurt, genel kurula hitap edin. Sayın Genel kurula hitap edin lütfen.
Niye CHP'ye, niye İYİ Parti'ye gitmedin dediklerinde ben zaten Salih Cora dedim ki bir baktım hepsine küfür etmişim, bir tek Demokrat Parti'ye küfür etmemişim dedim. İşleyen gücüyen bak oğlum sen, işleyen gücüyen. Sen Ya seni o... Ben buyum, ne var bunda? Bak, hırsız olmaktansa, namussuz olmaktansa, şerefsiz olmaktansa küfretmek bin kere adamlıktır be.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Enginyurt.
Sana yazıklar olsun be. Senin adamlığına yazıklar olsun. Ulan sokakta görseniz bir tanesi yüzümüze bakamazsınız. Burada erkekleşiyor, bizi dövmeye kalkıyorsunuz öyle mi? Hadi oradan be.
Sayın Enginyurt, teşekkür ediyoruz.
Hadi. Başkanım bitiriyorum.
Evet, buyurun.
Son söz olarak diyorum ki ne eski Türkiye var ne yeni Türkiye var. Mustafa Kemal Atatürk'ün Büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Bunu da size göstereceğiz.